Bu kan kokulu elbiselerden sıkılıyorum. Talmaç Bey seni bekler Halit, tez ol. Bu düzenden sıkılmaya başladım.
Olcayto denilen çulsuz başımıza bir dert açabilir sultanım. Ya konuşursa?
Ölüler konuşmaz.
Emir sultanımındır.
Halit, Zeliha Sultan'a söyle. Tegin'in emanetlerini teslim ettikten sonra onu gelip alacağım. Neden? Neden Cabir?
Halit, sen ha?
Olcayto! Olcayto!
Olcayto değil sultanım. Kardeşiniz.
Kardeşim mi?
Evet.
Kim yaptı bunu? Kim?
Yetiştiğimde abinizin son sözü Olcayto beni kahpece bıçakladı oldu.
Zeliha, sana veda etmeden gidiyordum. Dönünce seni babandan isteyeceğim.
Ben de sana veda etmek istiyordum. Sevgimizin büyüklüğü intikam almama engel olmayacak.
Beyim, askerler geliyor. Hadi beyim gidelim.